Hayal edin, Antik Roma'dayız. Kalabalık bir forumda etrafınızda tüccarlar, filozoflar, askerler ve köleler var. Şimdi bu büyüleyici dünyanın içinde bir gün geçireceğiz. Roma vatandaşlarının hayatını anlamaya hazır mısınız? Güneşin doğuşuyla birlikte Roma'da hayat başlar. Varlıklı bir Romalı evindeki kölelerin hazırladığı kahvaltıyı yerken sıradan bir vatandaş belki de sokak satıcılarından bir parça ekmek alır. Antik Roma'da kahvaltı oldukça basittir. Ekmek, peynir ve biraz meyve. Kahve, o henüz yok. Su ya da seyreltilmiş şarap tercih edilir. Vatandaşlar forumlarda toplanır, tartışmalar yapılır, politik kararlar alınır ve iş anlaşmaları sağlanır. Eğer zengin bir Romalıysanız belki de hamam keyfiyle güne devam edersiniz. Hamamlar yalnızca temizlik için değil, aynı zamanda sosyal buluşma yerleridir. Öğle yemeği genellikle hafiftir ama akşam yemeği tam bir şölen olabilir. Lüks sofralarda egzotik lezzetler, domuz eti, zeytinyağı, bal ve hatta kuş sütüyle hazırlanan tatlılar sunulur. Romalılar gladyatör dövüşleri ve tiyatrolarla eğlenirler. Halkın büyük kısmı bu tür etkinliklerde bir araya gelir. Fakat hayat her zaman kolay değildir. Daracık sokaklar ve hijyen sorunları günlük yaşamın zorlukları arasındadır. Çoğu evde temiz suya erişim sınırlıdır ancak zenginler için su kemerleri büyük bir kolaylık sağlar. Antik Roma görkemli bir imparatorluk olduğu kadar zorlu bir yerdi. Bir gün Roma'da yaşasaydınız o dönemin kültürünü ve zorluklarını iliklerinize kadar hissederdiniz. Roma İmparatorluğu'nun günlük hayatı bugünkü yaşam tarzımızı bile şekillendiren izler bırakmıştır. Peki Roma'da yaşamak ister miydiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın.